Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere klan savaşlarınızda köy binası 7'lerde ejderler genelde 1 ile 2 oluyor. 2'ye kadar en fazla yükseliyor. Bir seviye ejderle nasıl klan savaşında ejder saldırısı yapılır onu göstereceğim. Öncelikle köyümüzü bir görelim arkadaşlar. Köy bu şekilde. İki tane hava savunması var. Birisi 5 seviye. Birisi 4 seviye arkadaşlar. Klan kalesi dolu. Şimdi arkadaşlar bakın, hava patlatıcısı bu tarafı gösteriyor. 3 seviye hava patlatıcısı var. Bir izleyelim saldırıyı. Evet, şimdi ordusuna bakalım arkadaşlar. 3 tane şimşek basmış. Klan kalesinde herhalde ejder vardır. 2 seviye kralı var. 10 tane ejder basmış. Şimdi şöyle yavaşça bir bakalım. Hangisi de şimşek atıyor önce bakalım ona. Evet. 3 tane şimşeği tam şunun üstüne atmış arkadaşlar. Daha sonrasında ne yapmış? Evet. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviye ejder. Kaleden 5 seviye ejder çıktı. Son seviye. Yok pardon, 4 seviye bu. Özür dilerim. Ejderleri tek bir noktadan atmamış. Yavaş yavaş etraf temizleyerek atmış ki ejderler dağılmasın arkadaşlar. Doğrudan merkeze girsin diye. Şimdi görelim. Bakın yavaş yavaş yine atıyor. Etraf temizleyerek içeri giriyor. Görüyorsunuz. Tak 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 diye yavaş yavaş. Tabi bu ejder saldırısını yaparken arkadaşlar çok zaman kaybediyoruz. Niye zaman kaybediyoruz? Mesela şu köşelerde arkadaşlar inşaatçı kulübeleri olur. Biz orayı boş geçersek arkadaşlar, mesela direkt buradan başlarsak saldırıya ta buraya kadar gelene kadar, düşün burada bu köşelerde de olduğunu düşünürsek eğer çok zaman kaybederiz. Çünkü ejder hem yavaş hem de tüm köşelerde dolandıkları, aynı anda dolandıkları için zaman kaybı fazla olur. Belki kazanabilmeyebiliriz. O yüzden şu köşelere dikkat edelim. Mesela buradan bir tane atalım. Sonra daha sonra burada atalım. Çünkü sizin faydanız olur. Neyse devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klan kalesinde buradan attı. Hava savunması daha görmedi. Bakın yavaş yavaş içeri giriyor şu an merkeze doğru. Gördüğünüz gibi etraf temizleyerek girdi. Tam hava savunmasına girdi şu an hepsi. Evet, gördüğünüz gibi tam hava savunmasında. Şu anda hava patlatıcı da gördü. Etrafta bir şey bırakmadı herhalde, evet. Burada biraz hızlandıralım. Evet. Zaten tam bu noktada bakın gördüğünüz gibi 3 tane yakın ejder, diğerleri etrafta dönmek üzere. Saldırıya geçtiler. Etrafta fazla bir şey kalmadı.
Gördüğünüz gibi bu köy bu kadar kolay fullenebilir arkadaşlar ejderle. Hem ejder bir seviye düşünün, yani iki seviye olsa daha şeyler olabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu saldırıda böyle de arkadaşlar fullemiş Kasino adlı arkadaş. Ordu tekrar ediyorum 10 ejder, 2 kral, 2 seviye kral, 3 tane şimşek 4 seviyeden. Ayrıyeten klan kalesinde ejder var arkadaşlar. 3 seviye. Saldırı böyleydi. Köy binası 7 seviye olanlar için ejder saldırısı böyleydi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.